Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Çok güzel. Harika, bayıldık.
Bayıldık. Biz bu kadar geldik gittik, buranın farkında değildik. Cihan sağ olsun.
<laughs>
Geleceğiz.
Ama hava kötüydü ya, çıkmadık. Buralar bile kapalıydı o zaman. Geldiğimizde.
O demin selamlaştık.
Geçen biz sizden ekmek aldık. Evet evet giderken.
<laughs>
Ormanlar benim. Karasu Kaymakamlığı ve Karasu Orman İşletmesi Müdürlüğü kapsamında tüm S T K'ların ayrıca öğrencilerin ve eğitim kurumlarının da katılarak yarın gerçekleştirecek olunan saat on birde Kızılcıktepe'deki Orman Benim etkinliğine tüm Karasu halkı davetlidir. Kışı geride bıraktık, baharı görmeden yaza merhaba dedik ve ülkemizde bundan önce meydana gelen orman yangınlarının bir etkinliği unutulmaması ve alınacak önlemlerin de dikkat çekilmesi icabıyla yapılacak olan bu Türkiye genelindeki Orman Benim etkinliğine hepiniz davetlisiniz. Biz de diyoruz ki şu an bulunduğumuz yer Karasu Kocaeli sınırında bulunan Karasu'muzun da göz bebeği Maden Deresi. Yine Acarlar Longozu, Sakarya Nehri'nin kenarı, plajlarımız, derelerimiz, göl kenarlarımız ve ormanlık alanlarda lütfen ateş yakmayalım. Çöplerimizi bırakmayalım. Bugün itibariyle çevremize duyarlı olalım. Orman Benim etkinliğine hep beraber her şekilde katılalım. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nın hazırlıklarını site yönetimimiz ve komşularımızla beraber yapmış bulunmaktayız. Tüm Karasu halkına, tüm Türkiye'ye bayraklarımızı bugün itibariyle asmamızı öneriyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Cumhuriyet. on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Bayramımız kutlu olsun. Bugün biz Karasu'da yaza girdik, merhaba diyoruz. Karasu plajında esnaflarımız bir bir iş yerlerini açtılar. Hemen arkamda gördüğünüz Madimak dondurma da yazın geldiğinin müjdecisi oldu adeta. Bu yazın milyonları ağırlayacak olduğumuz Karasu ilçesinde Eskişehir'de oturup Karasu'da bizlere esnaflıkta yardımcı olan değerli dostumuz, hoş geldin.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş bulduk.
Çeşit çeşit dondurmalarla yaza merhaba diyoruz.
Evet. Aynen aynen. Sizler için ürettik. Bütün Karasu halkı için, misafirlerimiz için üretiyoruz.
Hep beraber de keyifle yiyeceğiz bu sene.
İnşallah.
Evet, yaza merhaba dedik. Gördüğünüz gibi bugün Karasu ilçesinde on dokuz Mayıs'ı coşkuyla kutladık. Ve Karasu Belediye Başkanımızın da bir müjdesi oldu bize dün. Neydi bu? Kıyı erozyonu nedeniyle afet bölgesi ilan edilen kum üzerinde bulunan yapılarda bu sene Eylül on beşe kadar müsaade verildi. Esnaflarımız işletmelerini, kum üzerindeki işletmelerini açmış olacaklar. Beachlerle ilgili gelişmeleri ise ilerleyen günlerde yine değerlendirmeye alarak Karasu Belediye Başkanımız ve yardımcılarının çalışmalarını sizlere aktarmış olacağız. Biz diyoruz ki gelen misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlayabilmek için iki bin yirmi beş yılında kaymakamlığımız, belediyemiz, esnaflarımız hep birlikte misafirlerimizi bekliyoruz. İyi bayramlar, güzel yaz ayına merhaba diyoruz bugünden itibaren. Karasu'da güzel şeyler oluyor. Yaz geldi, merhaba dedik. Bugün otuz üç derecelik sıcaklıkla beraber Karasu Çilek Bahçesi'ndeyiz. Sena kardeşimizin de yanındayız ve burada nasıl oluyor, nasıl bir üretimin içerisindeyiz ve halkımız buraya geldiği zaman nasıl bir alışveriş yapıyor onu da hemen Sena Hanım'dan dinleyeceğiz. E, hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş gördük. Bu birinci çilek bahçemiz, bir de ikinci çilek bahçemiz var.
Evet. Evet, diğeri Azize'de.
Azize Mahallesi'nde.
Evet.
Burası Küçükboğaz'da Karasu Kocaali yolu, hemen Küçükboğaz Köprüsü'nü geçtiğimiz zaman sağa dönüyoruz ve buraya gelmiş oluyoruz. Sena, peki buraya geldik. Çileğin kilosu ortalama yüz yüz elli lira pazarda ya da marketlerde.
Evet.
Peki buradaki durum nasıl oluyor? Çileği nasıl kendimiz topluyoruz? Az önce hemen buradan göstereyim. Kendi topladığımız çileklerimiz Şevval kızımla beraber. Ama Sena Hanım da bize anlatsın nasıl bir yol izliyoruz.
Ee, kilosu yüz elli lira Cihan abi. Yani geldiğinde istediğin zaman istediğin kadar toplayabiliyorsun. Yani biz sepet veriyoruz. Sen istediğin kadar doldur, hiç sıkıntı yok. Giriş ücreti yok. En çok sorulan sorulardan biri bu.
Evet.
Ee, istediği kadar toplayıp tadına da bakabiliyor, yiyebiliyor. Hiç sıkıntı, problem yok. Kilo üzerinden hesap satış yapıyoruz yani.
Evet, burada topluyoruz. Ben bunları topladım.
Evet.
Bugünlük benim için bunlar uygundur diyoruz. Tartıyoruz.
Evet, aynen.
Parasını alıyoruz.
Evet.
Güzel bir şekilde e, göndermiş oluyoruz.
<laughs> Evet.
Bu da hem Yaza merhaba dediğimiz Karasu ilçesi plajımızdan herkese selamlarımı iletiyorum. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş günlerden cumartesi akşam vaktine yaklaştık. Yazın bile bulamayacağımız denizin bu aylardaki güzelliğini sizlere şu anda gösteriyoruz. Umuyoruz ki Haziran, Temmuz, Ağustos'ta da deniz bu şekilde olur ve biz de bunun nimetlerinden yararlanmış oluruz. Ama Karadeniz insanı sevmiyor mu acaba diye de soruları birbirimize sormamız gerekiyor. Ben deniz olsam bu insanları sever miydim? Sevmezdim. Neden? Evet, bunlar akşam burada içilip buraya bırakılan alkol şişeleri, yine aynı zamanda bir çakmak gazı ve yine aynı zamanda bir içeceğin artıkları. Bir kısmı Sakarya Nehri ve yine Melen Ağzı'ndan, Küçük Boğaz'dan, e, derelerden denize ulaşıp dalgalarla kıyıya vuranlar. Fakat neyi anlatmak istiyoruz? Her ne şekilde olursa olsun doğamızı geleceğin emanetçisi olan çocuklarımıza güzel bırakmamız gerekiyor. Evet, henüz sezonu açmadık ama Karasu Belediyesi ekiplerimiz hummalı bir çalışmayla sahilimizi mükemmel bir hale getirmiş olmasına rağmen görüyoruz ki yine burada vakit geçirenler pisliklerini bırakıyorlar. Bu kul hakkına giriyor. Artık gerisini de söylememe gerek yok. Diğer ikinci bir konu ise ne? Diğer ikinci konu artık Karasu plajında olta balıkçılarımızdan özellikle ricamız, lütfen olta balıkçılığını daha farklı yerlerde yapınız. Misineleriniz kalıyor, kancalarınız kalıyor. Bunlar tatilci ve vatandaşlarımızın ayaklarına yazın batıyor ve bu şekilde de hem can kurtaranlar, hem sahil güvenlik, hem de Karasu Devlet Hastanesi çalışanlarının e, işleri zorlaşıyor. Bu nedenle Karasu ilçemizde olta balıkçılığı yapan kardeşlerimizden özellikle ricamız insanların olacağı ve olduğu yerlerde değil, farklı noktalarda olta balıkçılığı yapmaları. Ve Karasu ilçemizde yine bu yazın seksene yakın can kurtaran görev yapacak. Özellikle Karasu halkımıza, misafirlerimize, tatilcilerimize geçtiğimiz yıllarda can kurtaran ekiplerinin ikaz uyarılarına uyulmamasından dolayı çok sıkıntılar yaşadık. İnşallah bu sene daha güzel bir şekilde bir anlaşmayla, bir anlayışla sezon geçirmeyi diliyorum. Ve tüm tatilcilerimize saygı çerçevesinde temizliğin ön planda olduğu bir şekilde hem Karasu ilçe esnaflarımızla birlikte, hem kaymakamlığımızın doğrultusunda, hem belediyemizin işlevleriyle beraber güzel bir yaz geçirelim. Bizler Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası ve ayrıca yaklaşık iki binin üzerindeki esnaflarımızla Karasu halkına, tatilcilerimize en güzel hizmeti vermek için sezon hazırlıklarımızı tamamladık. Çıkın çıkın gelin, Yarın pazar, pazar günü sabahı da güneşin doğuşunu sabah saat böyle yedi otuzdan sonra hemen doğudan, akşam da yine saatlerimiz on sekiz yirmi yirmiyi gösterdiğinde batıdan güneşin batışını deniz üzerinden de seyredebilirsiniz. İyi pazarlar, iyi bir yaz sezonu dileklerimle.
Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz diye soracak olursanız arkadaşlar, kapakta ve başlıkta gördüğünüz gibi bugün Karasu'muzun Acarlar Longoz'undayız. Bugün yanımda çok değerli bir misafirim var. Karasu'muzun Esnaf Odası Başkanı Cihan Emre. Başkanım hoş geldin.
Hoş gördüm Metin'cim.
Beni kırmayıp gerçekten bu videoyu beraber çektiğim için çok mutluyum ben bu arada. Şimdi başkanım, Karasu'muzu seviyoruz. Yani bu şehir için gerçekten güzel şeyler de yaptın.
Öncelikli olarak size ve kanalınıza çok teşekkür ediyorum. Hem Sakarya'mıza hem Karasu'muzun tanıtımında büyük bir ivme e, işlemiş oluyorsunuz. Sakarya Büyükşehir Belediye'miz ve Orman Bakanlığı'nın ortak projesiyle beraber iki yüzden fazla göçmen kuşun e, durak noktası olan Acarlar Longosu'nda birçok endemik bitkinin de kollanması için bir çalışma yapıldı. Biz de tabii ne diyoruz? Acarlar Longosu'nu şimdi Metin Bey'le sunuma geçiyoruz.
Evet.
Aa bak ben de dedim geliyor dedim.
Dur bakalım şöyle bir ya. Hele o. Gelen neydi şimdi?
Minekop. Minekop.
Minekop. Evet.
Ufak kancaya vuruyor abi.
Bırak da bir şey çek.
Evet. Şöyle bir zıplatırız burada şimdi, çıkartalım.
Uh, yutmuş adam akıllı.
Sinan Muhtarıma selamlar.
Görüyorsun.
Evet. Gördük. Hadi rastgele olsun.
Ama bastı, kafayı bastı.
Devam hocam.